Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle My Summer Car'dayız. My Summer Car'da FPS videosu atmıştım arkadaşlar. FPS arttırma videosu. Herkes linkler bozuldu, linkler bozuldu abi, yeni link, yeni link. Ben de yeni linklerle beraber artık geldim. Bu sefer farklı bir FPS modu kullanacağız. Mod Loader'ı da işte FPS modunun da kurulumunu göstereceğim size arkadaşlar. Şu anda gördüğünüz gibi FPS'im 80-90 FPS civarlarında seyrediyor. Bakalım birazdan FPS'imiz ne durumda olacak arkadaşlar. Şimdi oyundan bir çıkalım. Oyundan bir çıkalım. Evet, masa üstüne geldik arkadaşlar. Masa üstünde bakın size verdiğim linklerden şu dosyaları indireceksiniz. Bunu zip şeklinde indireceksiniz. Zip'ten bunu böyle dışarı atarsınız, böyle olur. İlk öncelikle arkadaşlar, sizin oyununuzda Mod Loader Pro kurulu değilse Mod Loader'ı kurmanız gerekiyor. Mod Loader'ı kurmak için de buradan 3 noktaya tıklayıp My Summer Car'ınızın kurulu olduğu dosyayı bulmanız gerekiyor. Benim D diskime kurulu. Şuradan Steam Library, Common, My Summer Car'ı buradan seçiyoruz. Zaten burası yeşil olduğunda install'a basıyoruz. Ben de yüklü olduğu için install'a basmayacağım arkadaşlar. Ben de kurulu olduğu için tekrardan kurmama gerek yok. Bunu bir köşeye attık. Şimdi FSMO'yu da arkadaşlar yine My Summer Car'ın kurulu olduğu dosyaya gidelim. Nerede? Şuradan Steam Library, Common, My Summer Car, Mods. Buraya FSMO'yu atıyoruz arkadaşlar. FSMO bizim yeni optimize eden FPS modumuz. Önceden modern optimizasyon plugin'i kullanıyorduk. Fakat şimdi FSMO bizim işimizi görüyor arkadaşlar. En son 80-90 FPS seyirlerindeydik. Bakalım FSMO'yu da kullanınca ne kadar FPS'imiz fark edecek. Bu arada oyunda gördüğünüz gibi mod falan da yüklü. Orijinal Satsuma değil zaten. Lada modu kurulu. İstiyorsanız Lada modunun kurulumunu da çekebilirim sizler için. Bu arada motor toplama videosu paylaşmıştım. Motor toplama videosunu da izlemediyseniz aşağıya linkini bırakırım onu da. Arkadaşlar gördüğünüz gibi az önce 80-90'da seyreden FPS'lerimiz evin içerisinde 116, 114, garaja gidince arabanın yanına yaklaşınca 100 FPS civarlarında seyrediyor. Yani oyunuzu daha akıcı bir hale getiriyor arkadaşlar. FSMO modu gördüğünüz gibi 20 FPS fark ediyor. Arada bir drop yiyorsunuz fakat sıkıntı yok. Dediğim gibi burada da 110-120 FPS'lerde seyrediyor arkadaşlar. Evet, böyle ikinci FPS videosunu da çekmiş olduk. Artık bakalım inşallah üçüncü de gelir yakında. Güzel bir FPS modu bulursam. 20 FPS oynayan kardeşlerimiz var bu videoyu. Özellikle onlar kursunlar. Gerçekten FPS'te bir fark oluyor.
Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik artık. Artık yani FPS'imiz gayet güzel. 130 FPS. Oyunumuz zaten akıcı oldu. Başka bir videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.